Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Funda. Arkadaşlar, Tunus işi örgülerimizde kullanabileceğimiz bir model göstereceğim. Ben öncesinde bundan patik yapmıştım. Ama çok güzel hırka, bebek yelekleri, hırkaları, battaniyelerde kullanılabilecek bir model. Hemen ben yapılışını göstereyim size. Zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane zincir çektim. Zincirimizin uzunluğu örmek istediğimiz şeye bağlı. Hani bebek yeleği mi yapıyoruz, battaniye mi, ne yapıyorsanız onun uzunluğunda zincir çekeceğiz öncesinde. Ben şimdi örnek olduğu için küçük bir şey çekeyim. Şöyle bir 15-20 tane. İpiniz ne yapıyorsanız ona uygun bir ip. Tığımız da arkadaşlar ipimizin kalınlığına uygun bir tunus tığı. Benim şu an kullandığım 3 numara. Bunu yani örnek olarak gösteriyorum. Patiklerde 2,5 numara. Diğer örgülerde de dediğim gibi ipinizin kalınlığına uygun bir tığ. Şimdi zincirimizi çektik. Tığımda bir ilmeğim var. Hemen ilk zincirin içinden tığımı geçiriyorum. Arkadan ipi aldım, çıkardım. Bunu tığımda bekletiyorum. Yanındaki zincirden bir ilmek daha çıkarıyorum. Bunu da tığımda bekletiyorum. Böyle hiç atlamadan her zincirin içinden birer birer ilmeklerimi çıkararak devam ediyorum. Eğer ki battaniye, yelek, bebek kıyafeti, hırkası bir şey örüyorsanız arkadaşlar, bu alt tarafının kıvrılmaması için, çünkü düz olarak başlayınca kıvrılıyor tunus işinde. Orada birkaç sıra selanik, haroşa, pirinç örgüsü yapabilirsiniz tunus işi. Onları da kanalımda göstermiştim. Öyle zincirimin sonuna kadar birer birer ilmeklerimi çıkararak geldim. Son ilmeğimi de çıkardım. Şimdi tığımın başına ipi doluyorum. Şöyle baştaki ilmeğimi tek alıyorum. Tekrar doluyorum. İkisini beraber alıyorum. Doladım, ikisini beraber aldım. Doladım, ikisini beraber aldım. Geri, geri gelişlerimiz hep bu şekilde arkadaşlar. Baştakini tek, diğerlerini 2 2 bu şekilde topluyoruz. Biraz bol yapıyorum. İri iri, daha anlaşılır olsun, net gözüksün diye. Şimdi birinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Bakın birer birer ilmeklerimiz oluştu. Tığımda bir ilmeğim var. Bu ilmeğimin dibindeki şu değil, yanındaki ilmekten tığımı geçiriyorum. Arkadan ipi aldım, çıkardım. Her ilmekten birer tane ilmek alarak devam edeceğim. Sona kadar bu şekilde ilmeklerimi çıkarıyorum. Altta ilmek sayımız kaçtıysa üstte de aynı olacak arkadaşlar. Hepsinden birer birer alıyorum.
Burada şunu da söyleyeyim. Tunus işi örgülerimizde patikte o kadar hepsinde gerekmiyor da hırka, yelek gibi örgülerde şu yandaki tarafın kenarının daha düzgün durması için şu ilmeğimi alırken arkadaşlar bakın şu arkada bir kanadı var. Bununla beraber şöyle ikisini beraber alırsak yan tarafı daha muntazam güzel durur. Sona kadar ilmeklerimi aldım. Yine baştakini tek, diğerlerini 2 2 topluyorum. İkinci sıramızda bu şekilde tamamladık. Bir sıra daha aynı şekilde örüyorum. Dibindeki değil yanındaki ilmekten başladım. Her ilmekten birer birer ilmeklerimi alarak sona kadar gidiyorum. Baştakini tek, diğerlerini 2 2 topluyorum. Üçüncü sıramı da bu şekilde ilmeklerimi aldım, başa kadar topladım. Dördüncü sıramızda modelimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi tığımda bir ilmeğim var. Yanındakini de düz alayım. Üçüncü ilmeğimi aldım. Dördüncü ilmeğimin şöyle bakın, bu dördüncü ilmeğim, altındaki ilmekten tığımı geçiriyorum. Bir alt sıradan ipi başına dolayıp ilmeğimi çıkardım. Beşinci ilmeğimin 1 2 sıra altından tığımı geçirdim. İpi aldım. Baştakini tek, diğerlerini 2 2 topladım arkadaşlar. Şimdi bakın şu arkada bir ilmeğimiz duruyor. Onu atlamayalım. Bu arada arkadaki ilmeği aldım. 1 2 3 tane ilmeğimi bu şekilde aldım. Üçüncü ilmeğimin yanındaki ilmeğin bir altından tığımı geçirdim. İlmeği çıkardım. Dördüncü ilmeğin 1 2 altından ilmeği çıkardım. Baştakini tek, sonrakileri 2 2 2 kere böyle topluyorum. Arkadaki ilmeğimizi alalım. 1 2 3 3 tane ilmeğimi düz olarak aldım. Tekrar yanındakinin bir altından ilmeğimi aldım. Yanındakinin 1 2 altından ilmeğimi aldım. Tek 2 2 topladım. Düz tutuyorum. Arkadaki ilmeği alıyorum. Bu arkadaki ilmeğe dikkat edelim. Çünkü arada fark edemezseniz ilmek sayınız azalır arkadaşlar. 1 2 3. ilmeğimi aldım. Yanındakinin bir altından Yanındakinin iki altından ilmeğimi aldım. Tek, 2, 2 topluyorum. Bu şekilde arkadaşlar sona kadar bu şekilde devam ediyorum. Üçüncü ilmeğimi aldıktan sonra yanındakinin bir altından, dördüncü yanındakinin de iki altından. Şimdi ben aralarda ikişer ilmek düz olarak bıraktım. Ama tabii sizler dilerseniz aralarını daha da açabilirsiniz. 4-5 ilmek şeklinde bu şekilde sık olsun diyorsanız böyle tamamen isteğinize bağlı. Aradaki ilmeği aldım. 1, 2, 3. ilmeği aldım. Yanındakinin bir altından, yanındakinin iki altından, tek, 2, 2, aradakini aldım. Yanındakini 1, 2, toplamda 3 tane ilmeğimi aldım. Yanındakinin bir altından, yanındakinin de iki altından ilmeğimi aldım. Tek, 2, 2 topladım. Düz tutuyorum. Aradaki ilmeği aldım. Kalan ilmeklerimi düz alıyorum. Sizler burasını dediğim gibi ne yapıyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz bu başlardaki boş ilmek sayısını. Bakın görünüş şu. Şimdi baştakini tek, diğerlerini 2 2 topluyorum. Geri geliş yine aynı şekilde. Şimdi bu topladığım sırayı birinci sıra sayıyorum arkadaşlar. Hani az önce 3 sıra yaptıktan sonra modelimizi yapmaya başladık ya. Bu birinci sıram olarak saydım burayı. Bunun harici 2 sıra daha düz olarak örüp sonra tekrar aynı şekilde modelimizi yapacağız. Evet bakın topladım. Devam ediyorum. 2 sıra bütün ilmeklerimi düz olarak alıp düz olarak örüp geliyorum. Hiçbir şey yapmıyoruz. Birer birer ilmeklerimizi alıyoruz sona kadar. İpiniz ne kadar kalın olursa bu böyle kurtçuklar daha da pofuduk pofuduk kabarık durur arkadaşlar. Evet, toplayıp bir sıra daha düz örüp geleceğim.
Evet, bakın arada iki sıra ördüm arkadaşlar. İki sıra ördüm ama 3 gibi gözüküyor. Bakın şu topladığımız sırada bir sıra gibi gözüküyor. Toplamda görünüş 3. Şimdi tekrar aynı şekilde modelimizi yapıyoruz. Başta bir tane ilmeğimi düz almıştım. Yine düz olarak alalım. Üçüncü ilmeğimi de alıyorum. Hemen dördüncü ilmeğin bir altından, beşinci ilmeğin iki altından ilmeğimi aldım. Tek, 2, 2 topladım. Arkadaki ilmeğimi aldım. 1, 2, 3. Tekrar yanındakinin bir altından, yanındakinin iki altından, bir alt sırada yaptığımız gibi aynı şekilde modelimizi yapıyoruz. Bakın böyle çok güzel gözüküyor. Hep bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu böyle iki sıra gösterdim. Ama dediğim gibi ne sıklıkla koymak istiyorsanız siz kendiniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Aralarını daha açabilirsiniz veya tamamını böyle yapmayabilirsiniz. Diyelim ki bebek hırkası veya yelek yapıyorsunuz. Sadece altına bir de böyle yan tarafına yukarı doğru bir sıra koyabilirsiniz. İki sıra yapıp kalan üst kısmını düz örebilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı veya yapacağınız şeyin modeline göre ayarlayabilirsiniz. Ben burada aynı sırayla koydum. Tam üst üste gelecek şekilde. Dilerseniz bunları böyle ilmek kaydırıp mesela 2 ilmekten sonra koyduk ya, siz 3 ilmekten sonra modelinizi koyarak böyle ortalara da getirebilirsiniz. Direkt üst üste değil de dediğim gibi tamamen size bağlı. Ben yapılışını göstereyim. O şekilde de güzel olur. Böyle aralarına aralarına gelecek şekilde ayarlarsanız. Üçüncü ilmeğimi de aldım. Son modelimi de yapıyorum. Sanırım anlaşıldı. Şimdi yine bu topladığım sırayı bir sıra sayacağım. Sonrasında iki sıra daha düz örüp tekrardan aynı modelimi yapacağım. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın.